Herkese merhaba. 20 Nisan Salı günü 2,57 oranlı iddaa kuponumu siz değerli takipçilerime paylaşacağım. Toplam 3 karşılaşmadan oluşuyor. Sivas, Beşiktaş, Köln, Leipzig, Frankfurt, Augsburg karşılaşmalarından ele aldığım ve analizini tamamladığım kuponum 2,57 orandan oluşmakta. Bu kuponu birazdan siz değerli takipçilerime vermeden önce sizlerden rica ediyorum. Paylaşmış olduğum bu videoya emeğe saygı açısından bir beğeni atmanız ve etkileşim açısından bir de yorum bırakmanız. Bu bir nokta olabilir, bir selam olabilir, merhaba, hoş geldin olabilir. Yorum atmanızı da ayrıca rica ediyorum ve videoyu sonuna kadar da izlemenizi ben istirham ediyorum arkadaşlar. Videoyu sarmadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın diyerek videoya geçeceğim. Çok kısa bir açıklamada daha bulunmak istiyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında bırakmış olduğum Telegram linkine de benim tüm takipçilerimi davet ediyorum. Telegram'a gelmenizi ben tavsiye ediyorum. Telegram'dan da paylaşımlar yapılacak. Kendimi hazır hissettiğim sırada Telegram'dan da başlayacağım. Her zaman için video çekebilme olanağım olmuyor. Dolayısıyla Telegram'a da açıklama kısmındaki linkle, Telegram linkiyle sizler de aramıza gelebilirsiniz. İlk maçımdan başlamak istiyorum ben arkadaşlar. Sivasspor Beşiktaş karşılaşmasıyla başlamak istiyorum. Beşiktaş'ta bildiğiniz üzere Cenk Tosun yok. Onun dışında Aboubakar'ın durumu belirsiz. Yarın Beşiktaş Sivas karşılaşmasında deplasmanda büyük ihtimalle Aboubakar'ın da oynayıp oynamaması şüpheli görünüyor. Oynamama ihtimali var. Sivasspor haftalardan beri yenilmiyor bildiğiniz üzere. Ligde iyi bir form istatistiği yakaladılar. Son 5 haftada da 4 galibiyet elde ederken yalnız bir beraberlik aldı Sivas ekibi. O da Trabzonspor'la evlerinde oynamış olduğu karşılaşmada 0-0'lık bir beraberlik almıştı. Arkadaşlar Sivasspor bu maçta Beşiktaş karşısında ben Beşiktaş'a sıkıntı çıkartacağını düşünüyorum. Her ne kadar ligin zirve hattı kızışmış olsa da baktığınız zaman Beşiktaş ligde lider konumda 71 puanda, maç eksiği olmasına rağmen Fenerbahçe'de bay geçecek. Bildiğiniz üzere Başakşehir'i geçtiler. Galatasaray'da hemen akabinde ligde bir şampiyonluk yarışında ufak tatlı bir kızışma oldu diyebilirim. Beşiktaş'ın yarın puan kaybetmesi halinde de ortalık daha da karışabilir. 71 puandalar, hemen akabinde Fenerbahçe'yi görüyorsunuz 69 puanda ve Galatasaray'da 65 puanda ligde 3. sırada yer alıyor. Sivasspor arkadaşlar ligde haftalardan beri zannediyorum son oynamış olduğu 12 haftadır 12 karşılaşmadan yenilgi yüzü almadılar. Onun dışında 7 kez kazanıp 5 beraberlik aldılar diye biliyorum. Bu da Beşiktaş'ı değerlendirecek arkadaşlar için sıkıntılı bir durum baktığınız zaman. Son oynamış olduğu karşılaşmalara bakarsanız arkadaşlar ligde adeta kolayca bileği bükülemeyen takımlardan bir tanesi olduğunu ve Sivas'ın Beşiktaş'ı gerçek anlamda çelme takabileceğini göreceksiniz ki ben muhtemel olarak yarın Beşiktaş karşısında Beşiktaş'ı yenebilme ihtimalleri olduğunu da düşünüyorum. İddaa açmış olduğu oranlarla her ne kadar Beşiktaş'ı favori gösterse de ben bu şekilde düşünmüyorum. Ben maçı Sivas tarafında yer alacağım. Beşiktaş'ta önemli eksikler var. Son oynamış oldukları Ankaragücü karşılaşmasında da üstünlüğü ele geçirmelerine rağmen sonlara doğru büyük bir çaba sarf etseler de 2-2'lik bir beraberlikten kurtulamadı. Beşiktaş maçı 2-1 bitirme niyetindelerdi. N'Koudou'nun maçın başında kaçırmış olduğu bir penaltı vardı. Sonrasında da zaten ikinci yarıya doğru Hikmet Karaman'ın öğrencileri Beşiktaş'tan bir puan almayı başardı. Sivasspor son oynamış olduğu karşılaşmada Gençler Birliği'ni 3-2 geçti. Konya'yı 3-1 geçerken Antalya'yı da 4-2 gibi skorlarla geçti. Arkadaşlar bu maçın en mantıklı tercihi bana soracak olursanız Sivas'ın bu maçtan yenilmeyeceği yönünde olacak. Ben açıkçası sürpriz bir kuponumda tek maç olarak maç sonucu biri de değerlendireceğim. Sivas galibiyetinin tek sürprizli olarak MS1'ini ayrı bir kuponumda değerlendireceğim ama bu ideal kuponumda siz değerli takipçilerime 1.50 oranından çifte şansı önereceğim. Ben Sivas'ın Beşiktaş karşısında yenilmeyeceğini, en kötü ihtimalle berabere kalacağını, maçı kazanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak çifte şans 1x tercihini siz değerli takipçilerime sunmak istiyorum. Hemen devam ediyorum. Köln-Leipzig karşılaşmasıyla devam edelim. Hala Telegram grubumuza katılmayan arkadaşlar varsa açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp gelebilirler arkadaşlar. Bu hatırlatmayı tekrar yapmak istedim. Çünkü önemli. Her zaman video çekebilme olanağım olmuyor. Gelelim Leipzig maçına. Şimdi biliyorsunuz Bayern Münih büyük bir ihtimalle şampiyon oldu zaten. Yani baktığınız zaman çünkü Leipzig'in geçtiğimiz hafta almış olduğu beraberlik neticesinde Hoffenheim karşısında son dakika golü bulsalar da sayılmamıştı. Bayern Münih de büyük bir ihtimalle şampiyon oldu ya da olacaktır diye düşünüyorum. Bu maçla ilgili olarak baktığınız zaman Leipzig zaten geçtiğimiz haftadan istediğini alamamış bir Leipzig olarak. En yakın takipçisi Wolfsburg'a 7 puan gibi bir fark açmış olsa da yine Bayern Münih'le de aralarında 7 puan gibi bir fark var. Rahat bir konumdalar baktığınız zaman. Köln ekibine baktığımız zaman Köln ekibi de ligde düşme potasında yer alıyor. 23 puanda. 29 maçta 53 gol yediler. 27 gol attılar. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar Leipzig'in konumu rahat, evet.
Köln de yanıyor. Düşmek istemiyor baktığınız zaman. Dolayısıyla Leipzig'in üstüne oynayacaklarını düşünüyorum. Leipzig rahat bir oyun ortaya koyacaktır. Yani dolayısıyla kasmadan bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Rahat bir şekilde maçı kazanacaktır. Hani ilk golü bulmaları halinde Köln'ü daha rahat açacaklarını düşünüyorum. Her ne kadar Köln düşme hattında yer alsa da bu maçta Leipzig'in ben bakın rahat bir konumda yer alması sebebiyle de bu maça rahat çıkacaklarını düşünsem de rahat bir şekilde bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum ki Leipzig'in Köln karşısında çok zorlanmayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Köln'ün kapanmayacağını, yani Köln'ün ilk golü bulursa çok sıkıntı yaşayabiliriz bu maçtan ama ben Leipzig'in bu maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Köln'ün açık vereceğini Leipzig'in üstüne giderken bu ikinci yarı olabilir veya maçın herhangi bir anında olabilir. Gol atmaya giderken açık verecektir savunmasında. Dolayısıyla Leipzig'in de bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak tercihimi de ben 1.30 oranından Leipzig galibiyeti yönünde siz değerli takipçilerime sunuyorum. Eğer isterseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Köln'ün Leipzig'e ben kafa tutabilecek takım olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar Leipzig rahat bir konumda olmuş olsa da, dolayısıyla liglerin de sonuna gelmiş olsak da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu maçlardan artık derinlemesine analizi bu şekilde değerlendirmeliyiz. Gelelim diğer karşılaşmama. Frankfurt-Augsburg karşılaşması. Son karşılaşmamı da ben bu şekilde ele aldım. Siz değerli takipçilerime bu şekilde vereceğim. Bildiğiniz üzere Frankfurt arkadaşlar son oynamış olduğu karşılaşmada deplasmanda Gladbach karşısında ağır bir yenilgi aldı. Çok değil, 17 Nisan'da 2-3 gün önce oynamış olduğu karşılaşmada 4-0'lık bir mağlubiyet aldı ki 22-23 maçtan sonra zannediyorum gol atamadı Frankfurt. O maçta haftalardan beri atmış oldukları gol vardı. Yani her hafta her maç oynamış olduğu karşılaşmada gol veya goller bulabiliyorlardı. Puanlar alıyorlardı. Onun dışında Gladbach karşısında ağır bir yenilgiyle beklemedikleri şekilde karşılaştılar. Maçla ilgili olarak baktığınız zaman arkadaşlar Frankfurt'un bu maçta favori olduğunu zaten görüyoruz. Puan durumunda hemen akabinde Dortmund ve Leverkusen'in geldiğini görüyoruz ki Bundesliga'da da ilk 4 takım Şampiyonlar Ligi yolunda bu mücadele yolunda ilerliyorlar. Dolayısıyla Frankfurt'un ben bu maçta biraz daha favori olduğunu düşünüyorum. Son oynamış olduğu karşılaşmada yenilmiş olsalar da Augsburg karşısında ligin deplasman da kötü top oynayan takımı karşısında zorlanacağını düşünmüyorum. Augsburg'un deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmalarda son 5 maçın sadece birini kazandığını, o da Mainz karşılaşması olduğunu, onun dışında son 5 maçta 4 mağlubiyet aldığını öngörüyorum. Schalke'ye 1-0 yenildiler deplasmanda. Freiburg'a 2-0, Hertha'ya 2-1 yenildiler. Leipzig'e 2-1 gibi bir skorla yenildiler. Frankfurt'un da Gladbach mağlubiyeti sonrası bunu bir telafi maçı olarak görerek puanını 56'ya çıkartma ihtimalinin ben makul olacağını düşünüyorum. Gerek hemen akabinde de bir Dortmund var. Aralarında 4 puan var. Bu puan farkını da çok indirmek istemeyeceklerdir. Dolayısıyla maçtan galibiyetle ayrılacak tarafın ben Frankfurt takımı olduğunu düşünüyorum. Ev sahibi takımın Augsburg karşısında rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü karşılaşmamı da bu şekilde belirledim. 2,57 oranlı kuponum bu şekilde. Paylaşmış olduğum videoya beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telegram grubunu da açıklama kısmında bulunan Telegram linkine tıklayıp gelebilirsiniz. Söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Umarım kuponumuz başarılı bir şekilde gelir diyerek sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.